Evet efendim, maalesef arka arkaya kadın cinayetlerini aktaracağız. Dikkat çekmek için, seslerinin duyulması için, artık bu son olsun dediğimiz için bu son olsun diyoruz her haberi aktarışımızda, maalesef son olmuyor. Yeni halkalar ekleniyor. Bir örnekte Malatya'da yaşandı. Bir kadın kocası tarafından başından silahla vurularak öldürüldü. Malatya'da yaşayan Selda T ile eşi arasında tartışma çıktı. Kocası Mehmet de silahına sarıldı. Eşini silahla başından yaraladı. Ağır yaralanan otuz sekiz yaşındaki kadın sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayata veda etti. Uyuşturucu bağımlısı olduğu iddia edilen ve uyuşturucu madde, yaralama, tehdit, ailenin korunması suçlarından otuz sekiz suç kaydı bulunan Mehmet T ise polis ekiplerince yakalandı. Olay yerinde yapılan incelemede bir tabanca, bu, da, bu tabancaya ait şarjör, mermiler ve boş kovanla iki uyuşturucu kullanımı için yapılmış aparat ele geçirildi. kırk yaşındaki zanlı işlemler için emniyete götürülürken buradaki işlemlerin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.